Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün yine atlarımızla çift sürüyoruz. Fi ekeceğiz. Baba, çiftçilikten memnun musun?
Memnunum.
Nasıl, atlarla çift sürmek güzel mi?
Güzel.
Motoru mu tercih edersin, atlarla mı sürmeyi?
Atlarla.
Neden?
Atlarla ne oluyor? Motoruna söz oluyor, borcu haklı. Tamam.
Motorun sürdüğü yer sert taş gibi oluyor değil mi?
Tabii.
Dön bakalım Tarık.
Hey!
Hadi. Hadi oğlum. Hadi bitti bitti. Evet arkadaşlar, köyde yaşam tarzı işte bu. Çiftçiliği atlarla yapıyoruz biz her sene böyle. Asla traktörü çift sürdürmeyiz. Traktörün sürdüğü yer böyle tabi aslında sürmesini bilen olsa güzel oluyor da. Ya tabi bizim burada pek çift sürmeyi bilmedikleri için taş gibi yapıyorlar sürdükleri yeri. Biz de o yüzden böyle kendimiz atlarla sürüyoruz. Annem de tohumu getirdi. Anne ne getiriyorsun anne? Ne ekeceksin? Yetecek mi buraya?
Yeter ya. Öldüm öldüm, koptu kolum.
Hadi bakalım.
Gel. Gel. Haş.
Tarık dön hadi.
Haş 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 haş.
Yavaş be oğlum, yavaş.
Ay.
Hadi Aşkar. Aslanım benim be.
Ay.
Ay maşallah. Yürü be oğlum. Aşkar. Arkadaşlar koşalı daha yirmi dakika oldu atları.
Ay.
Bakın tarlanın yarısı bitti. Şimdi tarlanın sürmesi bitecek. Birazdan da sürgüleyeceğiz tohumunu atıp.
Haş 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 haş.